Oturun.
Evet.
Elimde malum anladığınız ne var?
Evet.
Sakin olun, panik yapmayın. Ben çok nazik bir hırsızım.
Ya lütfen, ben korkuyorum ya.
Emaneti seni çuvala koyup bağlarım.
Ya bağlayamazsın tabii ki de.
Neyi bağlayamıyorum?
Bağlayamazsın.
Şimdi bu dükkanda şaka çekmeye alıştık. Çünkü dükkan çok müsait. Çünkü yan taraftan, e, dükkandan arada bir bölme cam olduğu için çok rahat çekim, çekim yapıyoruz. Şaka, hırsız şakası. Soğukkanlı oluyorsun, korkmuş numarası yapıyorsun.
Tamam. Tamam. O iş bende.
Beklemeye başlayalım. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben L E D gözlüklerine bakacaktım.
Tamam, olur. Var mı böyle yüzünüzdeki gibi bir model mi olsun, daha farklı bir şey mi istersiniz? Tamam, bakalım. Bunlar var, yeni geldi bunlar. Buyurun, şöyle vereyim ben size. Ben bakayım zor bir saniye.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sakin olun, panik yapmayın.
Tamam.
Oturun.
Evet.
Elimde malum anladığınız ne var?
Evet.
Sakin olun, panik yapmayın. Ben çok nazik bir hırsızım. O yüzden hani e, olay çıkartmak istemiyorum. Gizliden girip dükkanı soymak da istemiyorum. Çünkü hırsızın da bir gururu, onuru vardır. Yani rızası olmayan şey günahtır. Ben sizden, hayır şu an ben açık açık hırsız olduğumu söylüyorum.
Bu yaptığımız değil.
Nezaketten hani olay çıkmasın, panik yapmayın, yani bağırmayalım, çağırmayalım, gerek yok. Sağa sola aramayın, gizliden polis falan aramayın. Ben bu mahallenin, bu bölgeye ben bakıyorum.
Ortalığı ververeye vermeyelim.
Evet, vermeden ben sizden işte ne kadar nakit varsa kasada alayım. Yoksa kartla da çekebilirim. Ee, oturayım şöyle. Panik yapmayın, sakin olun hanımefendi.
Bizim de vermemiz gerekiyor mu? Yoksa sadece müşteriden mi hırsızlık yapıyorsunuz?
Sizden alacağım, biraz da ondan alacağım. Ee, ister kart ödeme, ister nakit, taksitten de ödeme alabiliyoruz. Yani ben bu işi e, namussuz yapmak istiyorum. Ben buraya gece gizliden girip parayı alabilirdim. Ama kesinlikle benim gururuma dokunur böyle şeyler. İnsan gibi gelirim, adamdan alır giderim. Kasayı bir açar mısın canım benim?
Abi daha şu anda daha hiç iş yapmadım.
Ya bırak hep aynı muhabbette böyle yapıyorsun, sonra zorla kapıdan giriyoruz gece araları uğraşıyorsun. İki saat anahtar aç, oraya sök, buraya yap. Yani kasada para yap.
Kartla ödeme yapayım. Para nakit yok bari kartla vereyim.
Ha?
Kartla vereyim, nakit hiç yok.
Hiç nakit yok mu?
Hiç abi yok abi.
Dolmuş param yok lan.
Hiç yok abi. Yani dur bakayım ben cebimde varsa diyeceğim de cebimde de yok.
Ya varsa diye bir şey yok. Vardır, vardır.
Yani yok abi. Yok. Yok, hiçbir şey yok. Kart vereyim ben sana.
Sen olsun.
Ama bir beş lira falan çekelim, on taksit yapalım.
Nasıl?
beş lira vereyim. Yani şu an ay sonu ya. Tam bir iki ödemeler var.
Olur, tamam. Ben ben abi ben insaflı bir hırsızım.
Sağ ol abi.
Ha, tamam beş lira. Kaç kaç taksit olacak?
İki artı kadar ne veriyorsa sizin taksitinizi yaparsanız sevinirim. Yani dört olursa altıya falan bölelim.
Tamam alayım kartı, kartı alayım.
Tabii abi.
Bu gerçekten bir soygun mu?
Yok, prova yapıyoruz şu an biz. Geceleyin gelip gireceğiz. Herhalde gireceğiz soygun ama ben insan gibi bir hırsızım.
Ama ben buraya müşteri olarak geldim. Ben böyle bir soygununu düşünerek gelmedim açıkçası.
Ha öyle düşünseydin gelecek miydi? Para mı alıp gelecekti? Ben gideyim o soyguna bir gireyim.
Ya yok, yanımda yok.
Ha?
Yok yanımda. Telefonumu verebilirim ama size.
Telefonu mu?
Evet.
Telefon ne yapacağım ya? O eskiden de şimdi artık bulunuyor telefonların yerleri.
Param yok, nakitim yok yani.
Karta mı yok?
Kart var.
Tamam.
Ama kartımda çok fazla yok.
Ne kadar varsa onu alır. Sıkıntı yapma. Sen ödemeni yap yani.
Evet abi ben beş lirayı vereyim buradan. Bu karttan alayım.
Alayım kartı. Hanımefendi siz ne vermeyi planlıyorsunuz? Nakit kart.
Hiç almasanız.
Bende para yok.
Efendim?
Bende para yok.
Nasıl para yok?
Yok.
Abla bari bir beş lira sana alayım da.
E niye geldiniz buraya?
Ya zaten ben buraya müşteri olarak geldim. Şu an korkuyorum kardeşim yani. Ben e, buraya müşteri olarak gelmişim. Birdenbire hırsızla karşılaşıyorum yani.
E ne yapalım? Biz hırsızlar önceden haber vermiyoruz. Yani biz geleceğiz bir saat sonra diye haber verecek halimiz yok.
Yok tabii ki de ama yani birdenbire girdiniz. Yani insanları korkutuyorsunuz yani şu an.
Şu an ben beyefendi korkutacak bir şey yaptım mı size?
Yok şu anda gerçekten çok.
Ben korkuyorum bir bayan olarak ama şu an.
Niye korkuyorsun? Ben nazikçe sana.
Bende panik atak var. İster istemez korkuyorum yani.
Ama ben ne yapacağız diye söylüyorum bunu. Ne var ki bunda?
Ya öyle hırsız mı olur yani?
Şimdi arkadan gelip silah doğrultsa daha korkutucu
Hırsızın...
Şimdi hanımefendi yani ben şimdi
olur değil mi?
Ya e, lütfen ben korkuyorum ya.
emaneti yok, hayır bunda burada hayır elimi böyle koydum diye korkma.
Ben silahtan korkuyorum.
Ben de e, hani bir şey yok üstünde zaten. O hiçbir şey yok ama boş, o elimdi benim.
Nedir o zaman?
Ben yalandan yaptım öyle de. Ben silaha karşıyım ya, öyle hırsız mı olur ya? Ben e, gelirim nazikçe böyle, bu muhit bana bağlı. İnsanlardan kibar kibar. Ne koparsa gönüllerinden, kopmazsa da ben koparıyorum. Alıp gidiyorum yani.
Ama vermezsek ne yapacaksın? Yok yanımda para yani.
beş lira bile mi olmadı ya?
Vermesek ne mi yapacağım? Ya gözlükçüye gözlük almaya gelmişsin. Sende en az üç beş bin lira var.
Ben öylesine tesadüf eseri geldim. Sıkılıyordum. Bakmaya geldim yani.
Ha burası gezme yeri mi? Fuar mı burası?
E çarşı olduğu için tabii ki de ben size hesap vermek zorunda mıyım yani?
Yani şimdi bu adam yani burada gözlük takmak için akşama kadar bekliyor. Sen,
Ya ben arada geliyorum, devamlı müşterisiyim. Öyle değil mi beyefendi?
Evet hanımefendi bizim devamlı müşterimizdir.
Ben müşterisiyim buranın devamlı. Ben nereden bileyim hırsızla karşılaşacağımı?
sende hiç para yok mu şimdi?
Yok, üstümde nakit yok.
Nakit yok.
Yok.
Kart.
Kart var ama içinde yok.
O nasıl bir şeydir bu ya? Kart var, para yok, nakit yok.
Ya bozmuş hep, içinden çekmiş. Çekmiş yani, yemiş parayı. Ama telefonum var sadece. İstiyorsanız telefonumu verebilirim.
Yok telefonu ne yapayım, o eskiden telefon işleri. O zaman senden bin lira daha para çekeceğim bunun adına.
Abi bir beş lira daha fazla çek. Bari on liraya ikimizinkini halledelim. Bu seferlik böyle olsun. Bir dahaki geldiğinde daha böyle uygun bir şey yaparım. Ya bu seferlik böyle olsun. Sen de anlayış göster. Bak sen de efendi bir hırsızsın.
Ya bendeki anlayış hangi hırsızda var ya? Bak ne güzel kibarca geldim söylüyorum size.
Olur mu canım, cebinizde silah var şu an.
Hayır yok beyefendi, boş boş o elimde böyle yaptım.
Bilmiyorum, bakmak lazım.
Yok yok aha yok. Bak yok bir şey. Ben silaha karşıyım, öyle şeylere ben çok karşıyım. Sevmem öyle hırsızı ben. Ben yeri kibarca Söylerim, verdi verdi, vermedi geceleyin girerim. Ama işte ben bunu yapmak istemiyorum. Çünkü akşamları
Öyle yapsaydınız o zaman kardeşim yani gündüz hırsızlık mı olur? Bizim bildiğimiz hırsız gece olur yani.
ben bildiğin hırsızlardan değilim. Benim farkım bu. Ben camı,
Ne farkınız varmış sizin öteki hırsızlardan?
ya camın kapıyı kilitli bozuyorlar, giriyorlar, darmadağın ediyorlar. Bir şey bulana kadar her tarafı alt üst ediyor.
Ama burası Dingo'nun ahırı mı kardeşim? Her zaman her yere giremezsiniz yani siz.
Ya o bizim bestemiz efendim. Nereye gireceğimizi biz istemiyoruz.
Olur mu canım? Kabul etmiyoruz. Öyle değil mi beyefendi? Pat diye gündüz vakti girilmesi hoş bir şey mi yani?
Ama şimdi
Yani saat kaçta geleyim efendim sizin eve?
Yani saate bakmak lazım ama benimle dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Öyle şey mi olur?
Ya siz mi dalga geçiyorsunuz ya? Hırsızın saati mi olur?
Hayır, ben dalga geçmiyorum. Ben gerçeği söylüyorum şu an.
Ya hırsızın saati mi olur?
Ben size para mara veremem kardeşim.
Efendim?
Veremem ben para falan. Ne yaparsanız yapın. Canımı mı alacaksınız siz ya?
Ya ben dedim mi öyle bir şey hanımefendi ya?
Yok yani, yok üstümüzde.
Ya tamam.
Kasada var, onda da yoktur belki. Yani siz öyle pat diye gelemezsiniz buraya.
E nasıl gireceğim? Önden davetiye mi göndereceğim? Ben hırsız bir saat sonra gireceğim falan.
Orasını bilemem ben. Başka yere gitseydiniz niye buraya geldiniz? Bir de ben bugün canım sıkılıyordu. Öyle alışveriş bakınayım dedim. Yani o kadar şanssızım ki karşıma siz çıkıyorsunuz yani.
Efendim o kadar şanslısınız ki ben geceleyin gelirsin evinizi soymuyorum.
Vallahi gece girseydiniz bu kadar korkmazdım yani. Gündüz vakti çıkıyorum ve karşımda bir hırsız görüyorum yani.
Bu korkmuş haliniz mi?
Evet, korktum tabii ki de.
Yani siz şu an korkuyor musunuz?
Evet, çok korktum.
Ben şu an sizden korkuyorum ya.
Nab- nabzıma bakar mısınız nasıl atıyor?
Bu şiddet ne, bu celal ne ya? E birini arayıp, anneni babanı birini arayıp da para iste.
Yani abimi arasam çok ilgileneceğini sanmıyorum. Onda da yok.
Yani sen para vermemek için her türlü yalan konuşuyorsun.
Ya ben abimi arayıp da benden hırsız para falan mı istiyor diyeceğim ya. Ne, bu ne saçmalık ya.
Ya o da doğru, bak o da hakikaten öyle olmaz.
Ya insan abisini şaka mı yapıyorsun der ya. İnanacağını mı zannediyorsunuz böyle bir şey için?
Doğru söylüyorsun, bak ben onu düşünemedim ha. on yedi yıldır bu işi yapıyorum.
E düşünün o zaman. Bu mesleği yapıyorsanız onu da düşünmeniz lazımdı.
Ben sizin karşınızda bir e, resmi görevli gibi konuşuyorum. Hiç hırsıza benzer bir tarafım var mı bu hariç? Ben işte bunları yapmıyorum. Ben güzel güzel söylüyorum. Bak siz ne kadar rahatsınız. Bir karşınızda hırsız değil, sanki böyle bir çok beyefendi bir insan var ki öyle zaten. Bak ne kadar rahat konuşma imkanı sağlıyorum size. Yoksa ben senin ağzını bağlayamam dedim bantla. Ha? Seni çuvala koyup bağlarım.
Ya bağlayamazsın tabii ki de.
Neyi bağlayamıyorum?
Nerede? Bağlayamazsın.
beş lira demedim ya. beş bin beş bin çek işte. on bin lira çek işte. on bin lira. beş bin sen beş bin o.
bin lira yapsaydık bari onu ya. Ben beş lira beş bin lira diye düşündüm.
Ben
Neyse.
Sen kaç lira düşündün bir daha söyle.
kardeşim böyle bir hırsız görmedim.
Ben beş lira gibi öyle. beş
Sen kafayı mı yedin ya? beş T L için hırsız mı olacağım ben?
E ne, ne istiyorsunuz siz de? Çok şey istiyorsunuz canım yani.
beş lira için hırsız mı olur?
Dağ başında mı yaşıyoruz kardeşim ya? İstediğin kadar istiyorsun ama verdiğimizi kabul etsen de yani.
kayıt.
Neyse sen oradan çek.
Tamam ben abi iki bin lira çekiyorum o zaman buradan. Bu seferlik böyle olsun. Bir dahaki geldiğinde onu telafi ederiz.
on binden iki bine mi düşüyorsun?
Abi öyle yapalım. Bak ekonomik kriz var. Hep sıkıntılar var.
Daha belki siftah bile yapmamış ya.
Ya doğru.
Sen nasıl bir hırsızsın? İnsan birazcık ne bileyim iyiysen iyi düşün ki o da birazcık versin yani.
Değil mi? Bu seferlik öyle yapalım abim ya.
Ne yapacağız? Bir daha söyle ki on binden sekiz bine düşeceğiz.
iki bin lira yap. Yani.
Abi benim,
Birazını da başka yerlerden parça parça alırsın.
ama hanımefendi benim,
Bir tek hırsızlık bize mi geliyor yani?
ya bunun gelişi bana üç bin lira zaten ya.
Nereden geliyorsunuz? Hayırdır?
Yani bu mesleğimde bir şey var.
Olabilir.
Öyleyse de şimdi o zaman.
Burada bir sürü dükkan var. Özellikle niye benim olduğum yer yani?
Efendim sizden ne alakası var? Siz denk geldiniz.
Ama ben geldim gözlük bakmaya. Yani şu an ben gözlük bakamıyorum sizin yüzünüzden.
Ya efendim ben şu an Allah'ım iyi bir hırsız olduğum için şu an var ya kendimi öyle kızıyorum ki fırça yiyorum, niye geldin diye ya. Ya hırsız yer mi fırçayı?
Hırsız yer tabii ki de. Kafana şuradan bir şey yemediğine şükretsen.
Ha bir de tehdit ediliyorum.
Ediyorum tabii ki de.
Bak senin o ağzını bir bantlarım. Bir biber gazı sıkarım.
Hadi bantla bakalım da görelim.
Efendim?
Hadi bantla da görelim.
Ha böyle ana caddede olduğumuz için çevrede millet görecek diye mi rahat davranıyorsun?
Çıkar bağırırım şuradan. Herkesi toplarım.
Yok yok, sakin olun ya, ama bakın beyefendi ne kadar güzelce ne yaklaşıyor size.
Ama siz de çok sakin davranıyorsunuz. Ben o zaman o zaman gözlük gözlük bir daha bakmam bak bu arada.
Ama şimdi çok güzel yaklaşıyor. Ama ha, öyle düşünmeyin tamam da.
Devamlı müşterinizim kardeşim yani.
Allah Allah. Bak gördün mü ya, rahatsız ettik ya. İnsan gibi geldik, para istedik. Bir de fırça yiyoruz ya.
Parayı da kabul etmiyorsun. Azını çoğuna bakıyorsunuz kardeşim yani. Sen hırsızsan ne veriyorsak onu alacaksın.
Ben dilenci değilim, hırsızım.
Biz dilencisin demedik zaten.
E ne verecek onu alacaksın diyorsun da adam pazarlık yapıyor, sen ne karışıyorsun aramıza?
Kasada para yok. Para kardeşim, para yok.
Ya size ne hanımefendi, ben adamla konuşuyorum. Ya zaten cebinizde beş kuruş yok, bu kadar dil ya. Zaten senden para çıkmıyor, adam senin yerine veriyor. O konuşuyor, sen konuşuyorsun ya.
Ya ben ona daha sonra vereceğim. Ben borçlanmak istemiyorum. Sonuçta hırsızsa da sonuçta yarı yarıya vereceğiz artık. İkimizin şansına çıktı yani böyle bir hırsız. Ne yapalım artık?
En son ne olur?
Abi madem bu işin sana gelişi üç.
Hı hı.
Hanımefendi o zaman biz de abime üç bin beş yüz lira verelim.
Tamam.
beş yüz lira, bu seferlik beş yüz lira kazanalım biz de.
O çocuğu mu kandırıyorsun lan? Gerisi üç bin lira. Şu çoraba verdim beş yüz lira zaten.
Tamam işte biz de üç bin, hepsi üç bin beş yüze bitirelim bu işi.
Olmaz.
Gel el sıkışalım, üç bin beş yüze bitirelim.
beş bin anlaşalım. Abi çoluk çocuk evde, çoluk çocuk evde
Hanımefendi siz üç bin beş yüz liradan verir misiniz?
Ben iki bin beş yüz hayatta veremem.
para bekliyor.
Gel bu konuyu iki bin lira ben size anca verebilirim. Çünkü sonuçta kiram var,
O zaman dörde bağlayalım.
O zaman dörde bağlanın, çoluk çocuk evde ekmek bekliyor.
elektriğim var.
Tabii baba baba diyorlar.
Kaç çocuk var pardon?
Dört tane çocuğum.
Onlara da mı biz bakacağız?
Allah bağışlasın.
Ya yok, siz bir ilk defa denk geldiniz, bir daha denk gelmezsiniz bana ya.
Ben iki bin lira verebilirim.
Tamam siz iki vereceksiniz. Ben de iki birine yetiştirmeniz lazım.
O zaman yarın geçerken bir ara size bırakırım.
Geçerken verirsiniz. Tamam.
Sizin yüzünüzden borçlandım yani.
Bak benim gibi, benim kadar dürüst ol, yarın para bırak buraya.
<coughs> Ben sonuçta verdiğim sözü tutarım. Ve burada oturuyorum, geçerken de bırakacağım yani.
Gerçi devamlı müşterinizmiş.
Ya benim
Bırakır herhalde.
Ha.
adresimi bile biliyor yani.
Yani zorda bırakma beni. Ben haram para yemeyi sevmiyorum yani.
Ay senin hırsızlığın da yani. O zaman siz geçerken bir ara verin. O topladıklarınızı getirin buraya bırakın o zaman kasaya.
Olur, eğer, eğer paraya ihtiyacınız varsa ben getiririm size.
Var tabii ki de.
Var mı ihtiyacınız?
Herkesin paraya ihtiyacı var.
Tamam, ben şimdi bu aralar işler biraz kesat. Biraz toparlayayım kendimi. Ben size getirip para bırakırım, sıkıntı yapmayın.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sağ ol canım benim, ne demek.
Bak hırsızın bile ahlaklısı olacak işte.
Herhalde canım, ahlaklı olacağım ben.
Adam da böyle.
Ben böyle bir hırsız görmedim yani.
Daha da göremezsin.
İyi git.
Beni çok mumla ararsın, mumla.
Bence de ama yani ben böyle
Benden sonra hayatına girecek hırsızları mumla ararsın.
yani hayatımda ikinci kez hırsız görüyorum.
Çünkü zarar veriyorlar.
Böyle bir hırsız görmedim yani.
E ne güzel işi, daha ne istiyorsun?
Daha bir mas
Zorlama yok, bağırma yok, tehdit.
Şimdi yok. Ha bu senin fişin.
Ha.
Şöyle. Bu da bende. Aynen.
Post cihazımı alayım.
Ha post cihazı.
Aman alsanız olmaz zaten.
Karıştırdım.
Allah
Muhasebeye falan verir belki abi şey yapar.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Bir daha bir sene uğramam ben.
Ben teşekkür ederim abi. Ha tamam.
Bir daha hadi bir seneye uğrarım.
E bakalım.
Size de rahatsızlık verdik hanımefendi, özür dilerim.
ya ben sizle sıkışmak istemiyorum.
Benden sıkışmak istemiyorsunuz.
Ko evet bir daha karşılaş.
Hayatınızda gördüğünüz en temiz hırsızım. Benden sıkışmak istemiyorsun.
Hadi sıkışalım.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Tamam abim, görüşmek üzere.
S- seneye uğrarım.
Karşılaşmamak.
Tamam abi, bekleriz.
Öyle altı ayda bir gelmem ben.
Tamam, sağ ol, sağ ol.
Selam söyle. Hadi Allah'a emanet.
Vallahi.
Ay böyle hırsızların da yani pat diye gelmesi. Ya ben bir su alabilir miyim ya? Çok korktum.
Tabii tabii vereyim size.
Su alayım.
Ama sizin de soğukkanlılığınız bayağı iyiydi.
Şöyle bir el sallaman yeterli.